Baş ağrısının tipini anlayarak tanı koymak mümkündür. Bu soruna neden ve ne sebep oluyor? Bilinen iki neden şunlardır: migren ve gerginlik. Bunların yüzde yetmişi gerilim tipi baş ağrılarıdır. Migren yüzde on biri oluşturdu. Sigara, içki, uyuşturucu bağımlılığı, düzensiz ve aşırı uyku ilacı kullanımı, güneş veya aşırı sıcak hava, aşırı fiziksel ve zihinsel efor, açlık, zihinsel stres ve benzeri baş ağrısı nedenleridir. Dolayısıyla bu sorundan kurtulmak için öncelikle bu alışkanlıkların değiştirilmesi gerekmektedir. Kadınlar migrene daha yatkındır. Genellikle on beş ila on altı yaş arası migren belirtileri şunlardan kaynaklanır, kırk ila elli yaş arası sürer. Migren baş ağrısının belirtileri şunlardır. Bir başın herhangi bir tarafında ağrı. Acı bir tarafta olduğunda bir dahaki sefere diğer tarafta acıyabilir. dört saatten yetmiş iki saate kadar ağrı kalıcı olabilir. Başın her iki tarafındaki kan damarları veya damarlar yapıyor gibi görünüyor. Ağrı şiddetindeki herhangi bir aktivite bunu doğru yapamam. Ağrı yoğunluğu ışık veya sesle artar. Ağrıya bulantı veya kusma eşlik edebilir. Ağrı başlamadan önce ışıkların gözlerin önünde dans etmesi, eğri çizgiler ve benzeri belirtiler ortaya çıkabilir. Karanlıkta yatmak ağrının yoğunluğunu azaltır. Gerilim tipi baş ağrısı baş kaslarının kasılması bu baş ağrısına neden olur. Bu tür ağrıların belirtileri şunlardır. Başın her yerinde ağrı. Baş aşağı doğru tutuluyor, sanki sanki. Ağrı migren kadar yoğun değildir. Bu tür baş ağrısı birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilir. Bu ağrı kaygı, ailevi veya mesleki veya duygusal stresle ilişkilidir.
Ne yapalım baş ağrısından anında kurtulun. Çeşitli ağrı kesiciler, parasetamol ve benzeri gibi tüketilebilir. Tabii ki ağrı kesicilerle antipeptik ülser ilacı alınmalıdır. Ağrı kesici almanın yanı sıra baş ağrısına neden olabilir. Bu soruna ilaç aşırı kullanımı baş ağrısı denir. Çok gerekmedikçe sık sık ağrı kesici ilaç almamak daha iyidir. Doktor tavsiyesi üzerine uzun vadeli bu sorun bazı ilaçların alınmasından kaynaklanmaktadır. Kurtuluş mümkündür.